Evet Talha, girişimizi yapalım.
Kovaya bak kardeş. Testi yapıyoruz.
Bakın bunu denizde görme şansınız yok. Biz de karada gösterelim. Yi bakayım. Yi oğlum, yi. Afiyet olsun, afiyet, afiyet. Şimdi Beykoz sahile geldim. Bu videoyu izliyorsanız palamutların videosunu izlemişsinizdir büyük ihtimal. Şöyle Talha da iki tane istavrit tutmuş. Şimdi onları alacağız.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Alacağız, dişleyip filoto çıkartacağız.
Oğlum eşek lan onlar.
Eşek diyor. Bana eşek işlemez. Küçük olanı aldım. Hop, sakin ol. Bu 30 lira mı?
Ha.
İyi, bunlar ucuz vermiş. Nedingen bunu kaça aldın?
Bundan ümitliyim işte. Ha?
Bunu?
40.
40 mı? Vallahi ucuz almış.
Bir de bak böyle bir şey aldım.
Aynen.
Işık tutma. Tut şuna bir kanka ışığı.
Biliyorum biliyorum, glow'lu glow'lu. Bak bak bak.
Bak çek ışığı.
Parıl parıl parlıyor.
Görüyor musun?
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Bir saattir atıyoruz. Bir tane abi çekti bir tane bir şey. Şimdi küçük bir takım bilgisinden bahsedelim. Bir tane klips takıyorsun.
Emin misin? Bu kadar mı?
Aynen. Evet. Hemen takımı göstereyim. İpe bir fırdöndülü klips bağlı. Şöyle bir asansör diye bir şey var. Altına kurşun. 4 metre misina 0.30 taktım. Hı.
Tek kardeşime boğmacasına o.
Başkasıylasın sen ama ben de başkasıyım. Vallahi bilmiyorum da ben biraz daha hızlı sarmam lazım.
Ha, geceden beri beklemenin şeyini aldın abi. Oo, tam da burnunun yanına bir delik daha açmışsın. Nefes alması için yardımcı.
Ne kadar komik ya.
Abi zaten saman gibi geliyor. Hepsi öyle ya. En büyüğü de aynı şekilde. Saman gibi geliyor. Bir şey anlamak değil. Oğlum niye bu kadar küçük ya bunlar? Vay, pardon abi. Ama hadi be, atın artık. Ya da at, yapıştır. Helal helal helal. Evet bakın burada hayatımın yanlışını yapıyorum ve teli açmayı unutuyorum. Atış yapıyorum ve sonuç.
Bir dakika.
Oğlum öyle değil ya. Bak şöyle. Allah. Önce kurşunu tutuyorsun.
Dikkat et.
Aha aldım aldım. Geldi bana. Bıraktı. Ah be. Vallahi güzeldi. Yok jig değildi. Bıraktı ama.
Çek çek, bir daha alır o.
Oğlum hep güzel boylar kaçıyor ya. Niye böyle oluyor ya? Ha? Hadi jübilemi yapacağım. Gideceğim hadi. Ananı satayım. Elimden kayıyor.
Aksiyon kamerası.
Aha aldım. Bismillah. Hadi hadi hadi. Hiç boşluk vermemek gerekiyor. Çatır çatır çekmek gerekiyor. Gel. Geliyor. Çabuk. Daha hızlı sarmam gerekiyor değil mi? Hadi pump yaptı, pump yaptı, pump yaptı. Gel.
Sağdan kaldır abi.
Gel. Hop. Vay, videoda çıkmış. <laughs> Oh.
Helal lan Yusuf'i.
Sal.
Senin malzemen bundan hızlı mı topluyor? Tabii ki. O zaman ben biraz daha hızlı başlayacağım.
Çıkıyorum.
Aldın mı? Helal olsun abi sana. Helal olsun abi sana. Bize de bırak abi birkaç tane. İkinci tuttuğum bu. İlk tuttuğum da bu. Nice. Allah. Kim aldı? Sen mi aldın abi yine? Helal olsun hadi. Hadi çek maşallah maşallah maşallah. Bak bak Saragosa'yı bile durduruyor ya. Hop.
Numaralı abi. Al bununla idare et şimdilik. Eyvallah.
Çok mu hızlı sarmak gerekiyor?
Çok.
Kanka bu makine dönmüyor ki. Kalaması açılıyor, makine dönmüyor. Oğlum bir tane tutaydım ben.
Penselere sahip çıkın. <laughs> Abi senin penseyi almaya geliyorlar ha.
Dur atma atma, araya girdi.
Gazi balığı alsana kardeşim.
Senin mi?
Aradan alsana.
Helal lan sana.
Aa benim rapor mu çalıştı lan?
Ağzın dışında diye çok da.
<laughs> Helal lan Yusufi.
Koy kenara.
Bakın bakın. İkinci mi? Bakın bakın şöyle bir görüntü göremezsiniz. Arkada savaş varken ikicimi yapıyorum.
Oğlum şuradan yıkasına yapma, her yer kan yok.
Vur abi. Headshot vur abi. Bak. Bak buna iki cemedin abi, gördün mü? Balık titriyor ve kaslar yumuşacık. Kesiyorsun burayı. Biliyor musun bunu sen?
Yok.
Bilmiyor muydun? Bunu mutlaka dene. Canlı balığın varsa bir tanesini kes, tat farkını izle.
Hı. Tat mı?
Tat. Tadı o kadar değişiyor ki. Mesela sen onu o şekilde boğuluyor ya. Damarlarının içinde kan kalıyor ve hayvan boğularak öldüğü için strese giriyor.
Hı.
Laktik asit biriktiriyor kanında. Burada şu an hani sakinken öldürüyorsun bir anda.
Hı.
Tamam mı? Daha o hormonlar yerine gelemeden bir anda fişi çekiyor. Tertemiz.
Allah Allah.
Dene, mutlaka dene. Sana bir şey kaybettirmez. Yeni tuttuğunda mutlaka dene.
Tamam. Tamam.
Yo, onu basma.
Gelenler hep balıkla geliyor sanıyorum, hepsi boş geliyor. <laughs> Herkes boş geliyor. Doladan geliyor buraya. Allah Allah.
Yeter artık. 3 tane. Şöyle. Şöyle. İstavrit de var 3-5 tane. Hadi görüşürüz. Of.
Testi yapıyoruz.
Bakın bunu denizde görme şansınız yok. Biz de karada gösterelim. Yi bakayım. Yi oğlum. Yi. Afiyet olsun. Afiyet. Afiyet. Ha, ısırma. Isır lan. Çürük kardeşim ya. Bu dişi.